Defne, sen nerelerdeydin? Açıyorum açıyorum, yoksun. Defne, Eyüp hatta senin mesajlarını görmüş. Dedi ki İbo'ya. Hatta Eyüp dedi ki mesaj bayağı başkalarıyla mesajlaştı. Ay, keşke bazı kişiler gelse dedi. Yani senin ismini vermedi ama bence seni kastetti. Bir de İbo dedi ki İbo var ya, sana bir şey söyleyeceğim dedi. Defne dedi ablanın dedi son şortuna dedi mesaj atmış dedi.
Şey hani senin yazdığını söylemiş. Hafta sonları telefonları alabiliyormuş falan dedi. İbo dedi ki hani niye gelmedi o zaman dedi. Bilmiyorum gelecekti dedi. Ben de yani gelecekti diye bekliyordum dedi. Yani senin dedikodunu yaptı. Oha lan Zümra kaç gündür gelmiyordu. Zümra da geldi. Defne dediklerimi duyuyor musun Defne? Defne, Zümra, şey Defne duydun mu dediklerimi? Yaş ne anlamadım. Ne yaş beden ya Eyüp mü? Ne? Dediklerimi duydun mu anlattıklarımı boşa mı anlattım? Bak yorulurum bir daha anlatamam ben. Evet abla ben full dışarıdaydım. Neredeyse dünya turu yaptım. Ya Eyüp beden yaptı bunu. Ha neden yaptı bunu? Hayır, şimdi dedi ki sen kaç gündür gelmiyorsun. Eyüp her zaman diyor ki Defne güneş gibi doğdun geri batırdın o güneşi dedi. Gerçekten Eyüp şimdi dışarıya çıktıydı. Diğer candan da çıktı. Dedi ki keşke dedi bazı kişiler gelse dedi. Sonra senin dedikodunu flex'e yaptı. Kız Zümra ne turu yaptın sen? Ondan sonra neyi neden yaptı? Lisa anlamadım. Neyi neden yaptı Eyüp? Ben şimdi çıkacağım. Başım ağrısı hala geçmedi. İki abla ben ara sıra gelirim çünkü kızartlarla geziyoruz full. Kız Zümra önceden gezmiyordun. Sen çok değişmişsin. Diyordun ki hatta diyordun ki Zümra bir dakika geliyorum bekle. Zümra sen diyordun ki şey diyordun sen her zaman abla canlıyı sabaha kadar açtırıyordun. Sabaha kadar canlıda duran kişiydin. Sen yani sen çok değişmişsin ya. Sürekli sen sıkıştırırdın abla canlı aç canlı aç diye. Sen çok oha Meryem Sahra benle. Abla kandilin mübarek olsun demiş. Ay çok teşekkür ederim Meryem Sahra benle. Allah'ım tanıdık gibi sanki. Hoş geldin Yağmur. Ay Meryem Sahra benle sen nereler yani sen kimsin? Unut. Allah Allah çok teşekkürler. Abla Efe ile ayrıldım ya bayağı gittim ben. Öyle mi Zümra? Ama yok Zümra hayır. Onu bahane etme. Şimdi ben seni Efe ile geri yaparım yine gelmesin. Çünkü Efe ile sev olmana rağmen gelmiyordun. Sen Efe ile sev olmana rağmen yani o haftalarda da gelmiyordun. Bak son haftalarda iyi hatırlıyorum. Yani şey o haftalarda da gelmiyorsun. Senin gelmemen Efe ile Sevkem de başladı. Hatta dedim ki Sevim var niye gelmiyorsun cart curt diyordum.
Meryem Sahra, ben daha önce de vardım abla. Hatta senden Dubai çikolatası ASM çekmin. Aa, istemişim. Evet, hatırladım. Meryem, zaten bir tanıdık geldin. Seni bir mod yapalım o zaman. Moderatör yapayım seni ben. Evet Meryem, hatırladım da daha çekemedim ya. Evet, Dubai çikolatası demiştim. Bak çok iyi yani, ben dedim ki çok tanıdık geliyor bu Meryem Sahra benli. Dedim çok tanıdık yani uzun zamandır. Abla işim var, görüşmek üzere. Abla, ay hemen bak gitti. Tamam, hadi görüşürüz. Kim abla ne bileyim ya, değişmiş miyim? Tabii ki Zümra, neden gelmiyorsun? Çok değiştin bak sen. Defne, vallahi Defne, kimse yoktu, tekrar geldim. Meryem Sahra beni görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu yayını da birazcık Defne için açtım. Kendi aranıza takılın. İyi günler diliyorum. Yağmur selam vermiş bize. Aleyküm selam Yağmur. Artık gelmeye çalışırım abla. Bilmiyorum Zümra, yani gelsen iyi olur diyorum. Yağmur ben tam tersi gelmem demiş. Neden Yağmur gelmiyorsun? Ferit'ten dolayı mı? Defne, sen İbo'yla kurada çıktın değil mi? Defne. İbo da yok, Eyüp de yok şu an. Moralim ama abla İbo bir beni koruyor, bir ana bacı giriyor, gidesim <laughs> geliyor. Ama Zümra, eski Zümra olsa bayağı karşılık verirdi, küfür ederdi, cart yapardı, curt yapardı. Yani sen değişmişsin, böyle yapıyor diye sen hemen gitmezdin ki. Sen kendin zaten bir gitmeye meyillisin yani. İbo'yu bahane etme. Sen İbo'ya da kavga eden biriydin yani. Önceden beri. Ama İbo, Defne, Zümra, İbo önceden sana saygı duyuyordu. Sana saygı duyuyordu. Sen hani Zümra Zümra diye senden birdi. Şimdi neydi? Almeda'yla bir. Almeda'ya saygı duyuyor. Abla abla diyor.
Ay sen ne bahtsız bir kızmışsın ya. Bak düşün, Mine de büyük, Mine de 20 büyük mesela. Almeda da senin yaşlarında falan ama Almeda abla, Almeda diyor ki bir daha küfür etmeyeceğiniz mi dedim diyor. Hemen Almeda gelince ay tamam abla kusura bakma abla carçurt diyor. Almeda'ya karşı bir saygı duyuyor. Bilmiyorum bu İbo. Sanki Almeda da aynı sizin gibi davranıyor. Ne yapıyor ki? Farklı bir şey de yapmıyor. Neden mesela Yağmur'a saygı, hani Yağmur'a da bir itişmesi o. Herkes benim 12 yaşında zannediyorum. <laughs> Sonra beni ajan zannedip sonra herkes benden <laughs> uzaklaştı. Herkes benim 12 yaşında zannedip sonra beni ajan zannedip
Ya
ne? Herkes benden uzaklaşıyor, bunu aldım ya demiş. Velet diyordu değil misin? Sümra İbo sana velet diyordu değil mi? <laughs> Ay neyse hastalandım ben gideyim. Kız Yağmur nereye kaçıyorsun? Bir kaç. <laughs> Belki sen gelene kadar kapatırım yani. <laughs> Abla nedeni ne ki ana başı? <laughs> O zaman bu İbo'yla bir bunu şey yapalım, konuşalım o zaman. Zümra sen geldin. <laughs> Bıktım. Ay yo. Ay yoruldum. Arkadaşlar bir baş ağrısı var. Bir güneş doğdu ya çok kötü. Yani odaya güneş sardı. Çok kötüyüm, iyi değilim. Bir yemek, ben kahvaltı yemek ne yiyince bir ağırlık çöküyor arkadaşlar. Bir uykum geliyor. Yemek yedikten sonra uykum geliyor. Bak şu an acayip bir şekilde uykuluyum. Biraz bir uzanayım ama abla haklıyım demiş. 10-15 dakika daha durayım. Şimdi gelince abla bir de kapatır <laughs> demiş.